Merhaba gençler. <clears throat> Sayfa otuz üçte e, doğal logaritma ve onluk logaritma ile ilgili sorularımız var. Hemen bakalım beraber. Aşağıdaki işlemlerin sonucunu bulunuz. Hemen şöyle pratik bir şekilde yapalım. Şöyle odaklanalım. Evet. Burayı bir e, anlayabileceğiniz şekilde yazıyorum ilk önce. Burasını bir bölü yüz olarak yazıyorum. Artı burayı da aynı şekilde kökün içinde olmadan bir bölü yüz olarak yazıyorum. Daha sonra devamını şöyle getiriyorum. Bu bir bölü yüz biliyorsunuz logaritma karekök içerisinde on üzeri eksi ikidir. Buradaki logaritma burası da ne olacaktır? on üzeri eksi iki olacaktır. Daha sonra bu ifadeleri üslü sayı şeklinde yazmak istiyorum. Logaritma bu köklü sayının özelliği gereği e, hatta kökten çıkacak bu iki ile bu iki sadeleşecek, on üzeri eksi bir kalacak. Bu da logaritma on üzeri eksi iki olarak kalacak. Bakın, onluk logaritmadaki olay şudur. Bunu farklı bir kalemle yapayım. Ee, ileride bir özelliğimiz olacak. O özelliği gördükten sonra bu soruyu yapmak daha kolay olacak ama şimdi logaritma on üzeri eksi bir ifadesinin sonucu a olsun. Şunun gizli tabanında on var. Onu bunun altına ittirdiğimizde on üzeri eksi bir eşittir on üzeri a olacaktır. Buradan dikkatinizi çektim bilmiyorum. A direkt kaç oldu? Eksi bir. Yani böyle bir ifade çıktığında cevap direkt şu üstteki ifade oluyor arkadaşlar. Yani kırmızıya geri dönüyorum. Şöyle bu eksi bir olacak. Bunun cevabı da eksi iki olacak. İkisini toplarsak cevabımız ne oldu? Eksi üç oldu arkadaşlar. Şimdi çözüm için alanımız dar. Birinci sorunun çözümünü S S alabilirsiniz. Bursa sorusuna geçiyorum. Burayı silip. Evet, şöyle yazdım, sildim, kalemime geçtim. Evet, ikinci soru. Yine aynı şekilde soruyu üslü sayı şeklinde yazacağım. Normalde bu on üzeri bir bölü ikidir arkadaşlar. Yukarı çıktığında on üzeri eksi bir bölü iki yapacak. Bu da logaritma e tabanında, bu da e üzeri bir bölü iki yapacak. Bak, taban ve içerisi şu ikisi aynı olduğunda, bakın şöyle uçla göstereyim. Bakın şu ikisi aynı olduğunda cevap direkt şu üstteki sayı oluyor. Bu e tabanında e olduğu için bunun da cevabı bir bölü iki oluyor. Eksi bir bölü iki ile artı bir bölü iki toplarsak Bursa sorusunun cevabı da sıfır yapacaktır diyebiliriz. Geldik Ceyhan'a. Yine bunu silmeden yapalım. Ceyhan sorusunda da zaten ln e üzeri eksi bir bölü iki oldukça sade bir şekilde. Bu yanındaki ifadeyi de üslü sayı şeklinde yazıyorum. bir bölü dört. Az önce taban ve içerisi, yani şöyle ifade edeyim fosforlu kalemle, yeşille göstereyim. Bakın şuradaki taban görünmeyen e. Şununla şu aynı olduğunda cevap bir oluyor. Direkt üstteki sayıyı alabiliyorsunuz. Yani direkt eksi bir bölü iki, sağ taraf ise bir bölü dört olacak. Paydaları eşitlersek eksi iki bölü dört ile bir bölü dördü topladığımızda cevap eksi bir bölü dört yapacaktır dedik. İlk üç sorumuzun cevabını bu şekilde yaptık. İkinci sorumuza geçebiliriz.
Arkadaşlar ln e diyor. Şimdi biz burada logaritma özelliklerini henüz görmediğimiz için bunların her birini ispatlayacağız. Nasıl? Şimdi ln e işleminin sonucu bir sayıya eşit. Bunun tabanında bir gizli e var. E'yi bunun altına iterseniz e eşittir e üzeri a olur. E, tabanlar aynıysa üstler aynı bir oldu. Yani ln e kaça eşit oldu? bir. Tamam mıyız? Şimdi e, burada logaritma kök beş tabanında bir var. Bunu da ispatlayalım. Bakın logaritma kök beş tabanında bir eşittir. Bunun sonucu da b olsun. Kök beşi bunun altına getirirsek kök beşin b'inci kuvveti bir ise b kaç olacak buradan? sıfır. Yani bu işlemin sonucu da sıfır olacak. Şimdi logaritma yüze gelelim. Logaritma yüz dediğimiz şey atıyorum bir c diye bir sayı olsun. Şurada gizli bir on var. Onu bunun altına itersek yüz eşittir on üzeri c. Onun kaçıncı kuvveti yüz yapar? iki. Şu ifadenin sonucu da iki olacak. üç çarpı birden burası üç geldi. Burası iki çarpı sıfırdan sıfır ve burası iki geldi. üç iki daha toplam kaç oldu? beş oldu diyebiliriz. Evet, onluk tabanda logaritma ve e tabanında logaritmayı tekrar ediyoruz. Bakın bana logaritma x fonksiyonunun grafiğini vermiş. A var, B var. Şimdi şuranın sonucu sıfıra gitmiş. A'yı bulabiliriz. Nasıl? X yerine A yazdığımızda sonuç sıfıra gidiyor. Yani dolayısıyla logaritma A eşittir ne olacak? sıfır. Şurada gizli bir on var. Onu bunun altına atarsak A eşittir on üzeri sıfır. Bir sayının sıfırıncı kuvveti de bir oldu. A kaç oldu? bir. Şimdi B yazınca da bire gidiyormuş. Logaritma x gördüğüm yere B yazdım bir. Bunun altında gizli bir on var. Onu bunun altına ittim. Logaritma gitti. B eşittir ne oldu? on. B'miz de kaçmış? on. Bana sorulan soruda A'mız bir, B'miz on. F'in tersi bir lazım ya. Arkadaşlar biz f'in tersi biri bulurken şöyle yapıyoruz. Normalde f bir deseydi buradaki fonksiyon yerine yazacağız. Ama f'in tersi bir dediğinde bu ifadeyi bire eşitleyeceğiz. Burada gizli bir on var. Onu bunun altına ittin. Log gitti. X eşittir ne oldu? on. Yani şu işlemin sonucu da kaç çıkacak? on. bir artı on çarpı ondan yüz yapacak. Bunun da cevabı yüz bir olacak diyebiliriz. Evet. Gelelim dörde. Bakın f'in tersi iki demiş. Az önce tekrar yaptığımı tekrar ediyorum. Ln x artı bir, x yerine iki yazmayacaksınız. Direkt ikiye eşitleyeceksiniz. Bunun tabanında e diye bir sayı var. E'yi bunun altına ettiğinizde ln gitti. X artı bir ne oldu? E kare. E, x lazım olduğu için bana biri karşıya attığımda e kare eksi bir olacak. Beşinci sorumuz, herhalde son sorumuz. Yine fonksiyon grafiği okumayla ilgili bir soru arkadaşlar. Ln x fonksiyonun grafiği verilmiş. Biz burada a ve b'yi bulabiliyoruz. Nasıl? Şimdi a yazınca fonksiyon sıfıra gidecek. Yani ln a kaça gitti? sıfır. Burada gizli b var. E'yi buraya attım. Ln gitti. A eşittir e üzeri sıfır. E üzeri sıfır da bir olduğundan dolayı a kaç çıktı? bir. Aynı şekilde b yazıyorum. Ln b kaç git? B yazmışsınız. Bakın.
bire gidiyor. Gizli bir e var. B eşittir e üzeri birden. B de buradan ne geldi? E geldi. Şimdi bize sorulan ifadelerde bunları yerine yazalım. Yani logaritma B dediğim şey neydi? E'ydi. Burası e kare yaptı. Ln A. A neydi? bir. B neydi? E. Şimdi biz taban ve içerisi aynı olunca şu yukarıdaki ifade direkt sonuç oluyor diye söylemiştik. İçerisi bir olunca sonuç sıfır oluyor. Ln E de bir oluyor arkadaşlar. E tabanında E bir olduğunu söylemiştik. iki kere birden cevabım ne çıktı? iki. Logaritma fonksiyonunun özelliklerini gördükçe bunlar biraz daha kolay gelecek arkadaşlar sizlere. Yazarsanız, düzenli yazmaya çalışırsanız, yaptığınız her çalışma sizi geliştirecek, yazmanızı geliştirecek, işlem hatanızı, hatanızı azaltacak. İyi çalışmalar diyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.